Efendim selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız Çip'le beraber. Şöyle arkamda göstereyim. Wyndham Grand Hotel Oto Yıkama Detailing, artık nasıl söylemek isterseniz mekanımıza geldik. Bugün Çip'e kısmetse güzel bir pastacıyla boya koruma ve güzel kuaför işlemleri yapacağız. Parlatacağız, bir kendine getireceğiz boyasını. Şimdi dönüyoruz. Çok kötü durumda değiliz tabii ki ama ihtiyacımız da var. Evet sevgili ustamız. Merhabalar abicim, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Arabaları güzel bir şekilde yapacağız.
İnşallah. İlk etapta neler yapacağız abi?
Önce aracımıza demir tozu uygulaması yapacağız.
Hı.
Daha sonra kil uygulaması yapacağız.
Evet, hazırsak başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi dönelim.
Aracımızda bayağı bir demir tozu var.
Var. Olmaz mı abi?
Araç reçinesi, hepsi var.
Bagajda özellikle reçine çok fazla. Şimdi Recep abiyle beraber abi ilk olarak demir topuzunu
İlk olarak demir tozumuzu atacağız. Demir tozumuzu nereden atıyoruz? Aracın balatalarından çıkan demir tozları aracın üstüne yapışıyor. Biz bunu yapmadan, profesyonel olmadan bu arabaya pasta yaptığımız zaman bütün demir tozlarını aracın üstüne, içine gömeriz.
kaynatmış oluyoruz.
Arabayı mahvetmiş oluruz.
Yeni olan jantta bile görüyorsunuz daha 30 saniye olmadı yani sıkalı. Gerçekten.
Demir tozu çalışmaya başladı burada. Daha yakın görebiliriz aracın üstündekileri. Siyah noktaların hepsi demir tozudur.
Gerçekten araba tek tek kusuyor. Bütün demir tozumuzu sıktıktan sonra şu anda zaten görüyorsunuz araba tüm pisliklerini kusuyor. Yıkama bölümüne alacağız. Aracımızı bir sudan geçireceğiz öncelikle. Şimdi Recep abiyle beraber bir dakika kadar bekleteceğiz ki araba tamamen pisliklerinden arınsın, değil mi abi?
Evet.
Aracımızın demir tozu uygulamasını yaptık. Artı ön yıkamamızı yaptık. Şimdi kil temizliğine başlayacağız. Şu şekilde.
Bu arada siz görmediniz. Az önce yıkandıktan sonra ben o sırada GoPro'yu kuruyordum. Şöyle bir çevireyim hatta size. Uygulamayı da bir yandan görüyorken anlatayım. Ben az önce şurada köşede sizin için GoPro'muzu kuruyorken araç tamamen temizlendikten sonra bir kat daha köpük attık ve üzerine sanıyorum abi özel bir bez var senin elinde bu iş için.
Evet. Kil bezimiz normal bir bez değil. Kil çıkartan aracın üstündeki ağaç reçinelerini.
Dokun, hissetmeni anlat. Dokun. Ya yeni gelin ne dokun? Şöyle.
<laughs> Gerçekten tırtıklı şeyleri sökmesi için özel bir bez. Ve bununla sanıyorum bütün arabayı bu şekilde döneceğiz.
Evet, biraz önce dokunduğumuzda pütür pütürdü.
Dokusunda. Oo, şu an gerçekten bebek poposuna doğru gidiyoruz.
Aracın üzerindeki her şeyi aldık.
Eline sağlık abi.
Aracımızı pasta yapmadan önce en önemli yapmamız gereken işlem bu. Bunu yapmazsak
Yani hazırlığı pastadan daha mı önemli şey olarak?
tabii bu temizlik daha önemli pastadan. Ya tabii pasta da önemli ama bunu yapmazsan aracın kaderiyle oynarsın. Bir kere bozarsın, daha da toparlayamazsın.
Bir daha toparlanalım. Şimdi bir yandan da usta abimiz çalışmaya devam ediyor. Yani çip hala ovalanma aşamasında. Herhalde biz bugün tamamen buradayız. Yani akşam 6-7'leri bulacağız gibi görünüyor. Çünkü gerçekten ince eleyip sık dokuduğumuz bir işlemdeyiz şu anda. Bakalım şimdi devam ediyoruz. Az önce duymadınız. Hemen çeviriyorum. Siz de öğrenmiş olun. Çip şu an sözlerimi bölüyor. Abi çip girsin ondan sonra anlatalım. Öyle sesini de duymuş olduk. Şimdi tekrardan bir durulayıp ondan sonra da tekrar bir yıkama işleminden sonra içeriye alacağız aracı. Şimdi aracımız süzülüyorken matlığından zaten şikayetçi değilim dedim ama şu hissiyatın değişmesi beni çok mutlu etti ya. Yani artık çipe sarıldığım zaman şu şekilde bebeksi bir şeyi var, teni var. Bakın emeği göstermek istiyorum. Şimdi Kadir abi zoom yapıyoruz. Bunları gördüğünüz hepsi birer emek, emek.
Aracımızın kurulamasını yaptık. Şu anda plastik aksamlarını bantlama yapacağız çünkü pasta gelmemesi için. Ama şöyle plastik aksamlara, cam fitilleri, aynanın şu kenarları, buralarını komple aracı maskeleyeceğiz.
Krom ve şey olan yerler hariç, boya olan hariç her yer temastan kesiliyor şu anda arkadaşlar.
Bu arada arabanın bütün kusurları görünmeye <laughs> başladı abi. Bak şurada ben görüyorum şunları.
Evet, bunlar rutuş yapılan yerler. Tabii biz pasta yaptığımız zaman bu rutuşları tekrar alacağız. Pasta işleminden sonra boya korumasını, cilasını atmadan önce bu rutuşları yapmamız gerekiyor. Yapacağız, altta hapsedeceğiz. Bu kadar kesin görükmeyecek.
Bir parça da olsa kurtaracağız yani.
Tabii.
Şimdi size ufak bir before after geliyor. Hazırsanız. Evet Recep abi sendeyiz. Bunlar nedir? Bizi bir aydınlat bu konuyu.
Hemen aydınlatıyorum. Gyeon'un ürünü kalın pasta, ince pasta, taresi ve cilası olaraktan.
Bir tanesini atlayarak devam edelim.
Evet, bir tanesini atlıyorum. Sert ağır çizikler için bir pasta.
Tamam.
Bu biraz daha hafif, araca zarar vermeyen. Ondan.
Şimdi Recep abi bizim için burayı hazırladı. Bir küçük before after yapacağız size. Hem de çok bariz belli yani. Öyle bir net de atalım, siz de görün. Bir saniye, ışıktan dolayı atamıyoruz. İlk katta değil mi abi bu sadece?
Sadece tek kat pasta, çizik çıkartma pastası. Daha tabii bunun daha üstüne gelecek malzeme.
Gördüğünüz gibi
Şuradaki aradaki farkı.
taraf hala çizikleri dediğim gibi belli oluyorken tarafta azalıyor. Bittikten sonra çok güzel çıkacak. Gerçekten ne kadar belli oldu ya, mavinin arasında ton farkı var. Şimdi bir ufak su molası verirken şundan bahsetmek istiyorum. Biz sadece bu işleme gelene kadar arkada 4 tane araba yıkandı. Yani aşağı yukarı vakti kendiniz hesaplayın diye size paylaşmak istedim. Gerçekten akşama kadar buradayız <laughs> galiba. Oo, burası çok güzel olmuş abi, ne kadar pürüzsüz.
Evet, bayağı kurtardık burayı da tamir istediği gibi olmadı. Daha burada biraz problem var.
Gerçekten zaten şeyde fark ciddi anlamda var. Yani buradaki portakal etkisi boyaya eksi verdik. Şu anda iyi değil. Yani şurada çalışılmayan alanda bile ne kadar net görünüyorken floresanları burada hemen pastel oluyor. Bu arada bu pasta değil, gerçekten boyanın üstü böyle pütürlü yani.
Ben size bu arada şunları göstermek istiyorum. Mesela ciddi yerlerde bazı böyle kuş kakalarından kalma şunları çıkaramıyoruz biliyorsunuz ki. Fakat şu izler nasıl olacak çok merak ediyorum. İzleyip göreceğiz. Ama ilk katta bile bu kadar fark ediyor olması güzel tabii. Evet, Recep abi silahını tekrar kuşandı. Efendim, oh buraya çok güzel rüzgar geliyormuş. Neredeyse bütün kusurlarımızı giderdik. Bir bazı boyanın altında olan çizikler var. Onlar kaldı, yapacak bir şey yok. Nazarlık olsun onlara da. Ama şu kadarını söyleyebilirim. Araba bittikten sonra muhtemelen en iyi dönemini yaşıyor olacak. <laughs> Boya konusunda özellikle. Daha 3 kat daha işlem uygulayacağız. Deniz anası mı?
Nasıl canavar gibi. Sana deniz anası taklidi yap.
Deniz anası. Hadi ya. <laughs> Pırıl pırıl ya. Şu an seni görebiliyoruz mesela. Recep abi var mı söylemek istediğin bir şey?
Evet, biz hep buradayız.
<laughs> Gerçekten çok iyi. Bakayım, ben de saçım başım dağılmış mı? Ciladan sonra merak ediyorum. Efendim, yıkamadan önceki son aşamadayız değil mi abi? Yanlış değilim.
Evet abi, doğru.
Arkamda Recep abi gördüğünüz gibi çalışmalarını sürdürüyor. Birazdan tekrar içeriye alacağız aracımızı. Bir durulayacağız. Ondan sonra çıktıktan sonra da artık parlatma işlemine geçeceğiz. Şu anda neydi? Bir saniye bir kamerayı çevireyim.
Şu an haremizi attık. Hareden önce de 2500 pastamızı attık. Ara bir malzeme. Parlatıcı özelliği olan. Aracımızı yıkadıktan sonra da cilamızı atacağız. Tabii cilamızı atıp bayağı bir 2 saat kadar, 3 saat kadar bekleteceğiz aracı.
Biraz yakacağız o arada şeyi.
Evet. Şu an zaten biraz biraz ortaya çıkmaya başladı araba.
Işıl ışıl. Şurayı silmem mümkün mü abi? Şöyle gösterelim.
Tabii
Mesela şu an burası silinmiş hali. Şimdi görün hemen.
aracın rengi de değişti zaten. Şöyle.
Üf. Abi eline sağlık. Şöyle size yarım yarım göstereyim bu tarafı. Malzeme ilk uygulandığı hali, bu da son bezle silinmiş olan hali ki bu bence benim fikrimce yani arabanın en kötü parçasında bile böyle görünüyorsa çıkınca muazzam bir tabloyla karşılaşacağız. Şu an her yerinden kendimizi görür olduk abi. Çok güzel oldu ya maşallah. Efendim şu anda aracımızı şöyle bir sildik yıkamadan hemen önce. Recep abi dedi ki bir şey uygulayacağım. Bunun sonucunu size birazdan göstereceğim. Bu ürün ne abi kullandı?
Abi bir ürün, şöyle bir ürün. Deri temizleyici. Gyeon'un ürünü.
Yine çok güzel bir ürün. Şu an aracın üzerinde deniyorum zaten.
Yalnız bayağı fark etmiş. Ki bizim yani derilerimiz çatlak, durumları çok iç açıcı olmasa bile lekeleri çıkmış. Onun asıl performansını sanki bu koltukta <laughs> alacağız gibi. En çok kullanılan yer burası. Oo. Bizim bayağı açık griymiş abi koltuklarımız şu an.
Evet.
Bu ne? Aradaki farka bak. Müthiş. Çok sevdim bunu. Eline sağlık abi. Şimdi sevgili dostlar, bu aracımızın pis hali diyelim. Şu şekilde koltuklarımızın bir halini görün. Yine aynı yerde aynı açıyla bütün bu koltukları, kolçakları ve lekeleri tamamen size tekrar göstereceğim. Bir bakalım Recep abi işini bitirdikten sonra şöyle torpidoya falan da bir bakalım. Bittikten sonra tam olarak nasıl bir performans elde edeceğiz? Şöyle kapılara da bakalım tek tek. Burayı zaten yarım uygulamıştık gördüğünüz gibi. Mesela şu lekeyi çok merak ediyorum. Ne kadarı gidecek? Ne kadarı kalacak? Koltuklarımızın arkası şu şekilde. Ve diğer kapılarımız. Evet, şimdi aracımızı Recep abiye teslim ediyoruz ve izleyeceğiz. Şu arkamdaki, nur indi bir dakika. Şöyle yapsak düzeliyor mu? Şu arkamda gördüğünüz vitrinden aracı çıkardık. Güzelce temizledik. Biliyorum koltukları merak ediyorsunuz. Ama dedik ki, özellikle Recep abi söyledi, arabayı dedi bir yıkayalım ki dedi artık hare ve cilaya hazır olsun. Ve içeriği de bir tamamen toparlayalım, kurutalım. Sonraki halini sizlere paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Az önce gördüğüm arabanın gri tonunun bu olduğunu ben bilmiyordum. Gerçekten çok koyu bir gri sanıyordum ben iç ton olarak. Yok abi, bayağı açık açık griymiş yani. Şimdi arabayı yıkıyoruz. Ondan sonra tekrar vitrini alacağız ve bakacağız hep beraber koltuklar nasıl olmuş. Sonra da devam edeceğiz. Vallahi yaz günü iyi oldu, serinledik. Biraz ıslandık ama çıkan gerçekten iğrençliği siz de gördünüz. Onlar arabanın kapısına, çamurlukların içlerine hep yapışan kirler, pislikler. Recep abi ekstra söyledi. Dedi ki hani bunları da dedi arındıralım ki araba tamamen temiz olsun dedi. İçi dışı, araları, dereleri komple hazırlıyoruz. Şimdi yıkama işlemimizi bitiriyoruz. İçeriye alıp güzel bir kurulayacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Efendim şu anda aracımız çıktı ve ben size göstermek için sabırsızlanıyorum. Recep abi az önce sildi.
Bu şu anda cilasız hali. Sadece pasta. Bütün gün uğraştığımız aşamaya geldik herhalde abi. Her şey bunun içinde.
Evet. Güzel bir cila. Menzana Power Lock ne kadar beklerse iyi bir cila. Çok güzel sonuç veriyor. Su kaydırıcılık, artı parlaklık, derinlik. Cilada her şey var.
Böyle uyguluyoruz, sonra bekletiyoruz değil mi abi?
Uyguluyoruz, bekletiyoruz bunu. Ne kadar kalırsa o kadar iyi bizim için.
Biraz bırakalım yansın o zaman.
Yani.
Şu size bahsettiğim mor çizgiler, gerçekten boyanın içindeki morluklar artık çıkmaya başladı. Ben Recep abi beni arabama tekrar aşık ettim bugün ya. Gerçekten ellerin dert görmesin.
Araba güzel mi? Daha güzel.
Şu anda neredeyse çipin bütün gövdesi, konuşamadım, dilim tutuldu. Gördüğünüz gibi böyle Recep abinin elindeki pampık, ponçik bir bezle her tarafı dönülüyor. Şu anda hem camlarımız içeriden dışarıdan siliniyor hem de Recep abi parlatmayı seviyorsun sen.
Evet abi.
<laughs> Ben çözdüm. Ne zaman siliyoruz?
Bir saat falan bekleteceğim.
Daha bekliyoruz.
Bekleyeceğiz.
<laughs> Eyvah.
Ne kadar kalacak o kadar iyi.
Ben gün batımını yakalarız, fotoğraf çekeriz diyordum ama neyse kaçıracağız herhalde abi bugün.
Neyse artık.
Sokak lambası buluruz ama gerçekten iyi. Üf. Evet, sabahki parçalardan sonra abi tamamen seni görebiliyoruz artık aracın üzerinde. Aynen, bütün her şey bayağı seçiliyor yani. Pankartlar, reklamlar.
Şimdi asıl merak konusu olan ve size asıl göstermek istediğim kısmına geçiyoruz. Efendim ışık alsın diye kısa bir ara verdik, kusura bakmayın. Ben şimdi size bitmiş halini göstereceğim. Şöyle bu sefer tersten başlayacağım. O da koltuklarımızın kirlerden arınmış hali. Yani burada artık boya kalmadığı için tabii ki şey kalıyor ama gördüğünüz gibi kolçaklarımız, daha doğrusu daha az aşınan yerler gerçekten çiçek gibi. Yani mesela şu koltuğun bir saniye, şu koltuğun altı pürüzsüz pırıl pırıl. Ondan sonra ön torpidomuz. Çipin ön torpidosunun bu kadar temiz ve bu kadar gri olduğunu bilmiyordum. Bayağı koyuymuş yani. Şu an neredeyse aynılar. Direksiyonumuzun simidi. Yine o sildiğimiz köpük sayesinde hem pürüzsüz, yani cilalı bir şey var, katmanı var. Kapılarımız pırıl pırıl oldu. Eksikleri olduğu halde araç şu anda ben buradayım duruyor. Koltukların arkası eski videolardan hatırlarsınız buralar berbattı. Şu anda şu omuzluklar hariç, yani eski yaraları hariç, o aradaki arkadaki bakalitler falan
I got money in my pocket, that's alright. Dirty girls hanging on, that's alright. Hello, Mary Jane, can you take me high? I got money, same shit, that's alright. I've been praying for the longest, that's a lie. I got seven rings on me and ice. Fucking bitches all night, that's alright. I got money in my pocket, that's alright. I got money in my pocket, that's alright. Dirty girls hanging on, that's alright. Hello, Mary Jane, can you take me high? I got money, same shit, that's alright. I've been praying for the longest, that's a lie. I got seven rings on me and ice. Fucking bitches all night, that's alright. I got money in my pocket, that's alright.
Evet efendim, bir günün daha sonuna geldik ve Çip gerçekten bütün böyle ihtişamına kavuştu diyebilirim. Ve tabii ki emeklerini eksik etmeyen sevgili Recep abi. Abi çok teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle çıkalım, biz de Çip de çıksın, <laughs> marka da çıksın, herkes çıksın.
Evet. Aracın bütün işlemlerini yaptık. Pasta cilasını, boya korumasını, harisini, iç detaylı temizliğini. Yani ellemediğimiz yeri kalmadı.
Gerçekten öyle abi.
Evet, her şeyini yaptık. Maşallah gayet de güzel oldu. Kazasız belasız diyelim. Güle güle kullanırsın.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Bu arada Wyndham Grand Oto Yıkama'nın bütün iletişim bilgilerini videonun altına bırakıyorum. Eğer ki ihtiyacınız veya aklınıza takılan sorular varsa mutlaka Kadir Bey ile ya da Recep Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Seve seve yardımcı olacaklardır size. Ve aynı karşılığı alacağınızı düşünüyorum. Öyle değil mi abi? <laughs> Gerçekten öyle.
Evet, araca hayat verdik.
Koltukları, özellikle koltukları abi gerçekten hayata geri döndü. Hani boyasını kurtarırdık diye kesin düşünüyordum ama koltuk hiç beklemiyordum.
Evet. Ya ben zaten devamlı yaptığım için görünce yapabileceğimi kestirdim gözümle.
Sürpriz oldu yani. Artık tabii sen alışınca <laughs> sırayla yapacağız abi.
Evet. Ama genel olarak gayet, gayet şık, tertemiz.
Şu an gerçekten değerine değer kattık arabanın.
Araç fark ediliyor.
<laughs> Evet efendim, biz şimdilik müsaade istiyoruz. Bu bölümde sevgili Recep abiye, Wyndham Grand Oto Yıkama ailesine, Çip'e ve bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı bakın efendim. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek. Bay bay.